İğneme dört tane on bir sıfır sarı boncuk alarak başlıyorum. Arkadaşlar bu işimizi motif motif yapıp birleştireceğiz. İlk yaptığımız motifte ipin arkasında mesafe bırakıyoruz. Buna kapama takacağız daha sonra. Ve burada hemen düğümümü atıyorum. İki kez düğümümü attım. Düğümden hiç uzaklaşmadan direkt bir tane daha sarı boncuk aldım ve ilk boncuğumun içinden geçiyorum. Her bir boncuğumuzun arasına bir tane daha sarı boncuk yerleştiriyoruz. İkinci sarı boncuğumu aldım ve önümdeki boncuktan geçiyorum. Üçüncü sarı boncuğumu alıyorum ve ondan sonraki boncuktan geçiyorum.
Son boncuğumu alıyorum. Son boncuğumu takarken de iki tane boncuktan geçiyorum. İşim şu an şu durumda. İğnemi iki tane sarı boncuk ve bir tane koyu renk süper duo aldım ve bu köşeden diğer köşeye boncuğuma geçiyorum. Bu kez iki tane sarı boncuk, bir tane açık renk süper duo aldım ve yine bu köşeden diğer köşeye geçiyorum. Bu kez iki tane sarı boncuk, bir tane koyu renk süper duo aldım. Aynı şekilde bu köşeden bu köşeye geçiyorum. Süper duolarımızı da sırayla bir koyu renk, bir açık renk olarak yerleştiriyoruz. İki tane boncuğumu ve son açık renk süper duomu da alarak bu sırayı tamamlayacağım. Burada önümdeki boncuğu, burada ipimin çıktığı önümdeki boncuğu atlıyorum ve ondan sonraki üç tane boncuktan geçiyorum. Bu sıramı da böyle tamamladım ve şu an işim şu durumda. Bu sırada da önce üç tane sarı boncuk alıyorum ve önümdeki süper duonun üstteki deliğinden geçiyorum. Ve buraya aynı renk, önüne hemen aynı renkte koyu renk süper duo alıyorum ve karşıdaki kum boncuktan geçiyorum. Buraya tekrar üç tane boncuk alıyorum. Kum boncuk. Önümdeki açık renk süper duonun üst boncuğundan çıkıyorum. Bu kez açık renk süper duo alıyorum ve karşıdaki kum boncuktan geçiyorum. Döndürüyorum şöyle. üç tane sarı boncuk aldım. Önümdeki süper duonun üst boncuğundan geçiyorum. Bir tane koyu renk süper duo alıp onun karşısındaki kum boncuktan geçiyorum.
Ve sonuncu işlemimizi yapacağız. Önce üç tane sarı boncuk alıyorum. Önümdeki süper diyonun üst deliğinden çıkıyorum. Buraya bir tane aynı renk süper duo alıyorum ve burada önümdeki bir iki boncuğu atlayıp üçüncü boncuktan girip dört boncuk yukarıya çıkacağım. Şöyle üçünden bir çıkalım. Daha sonra da sonuncusundan çıkıyorum şöyle ve ilk modelimi tamamlamış oldum arkadaşlar. Şimdi ben bunların içinden birkaç yerden düğüm atıp işimi sağlamlaştıracağım ve bu modelimi kenarıya koyacağım. Evet arkadaşlar, ilk başlangıç modelimin başladığımız ipimi kopartmadım gördüğünüz gibi. Bununla daha sonra buraya e, kapamamızı yapacağımız halkayı yapacağız. Bütün işlemlerimiz bittikten sonra. Şimdi ben bunu şöyle kenarıya bırakıyorum ve ikinci modelimize başlıyoruz. İkinci modelimde aynı şekilde dört tane sarı boncuk alarak başlıyorum. Arkaya doğru ilerletiyorum. Artık mesafe bırakmama gerek yok. Kesip yakacağız. Hemen burada iki tane düğümümü atıyorum. Bir tane sarı boncuk alıyorum ve hemen önümdeki boncuktan geçiyorum. İkinci sarı boncuğumu alıyorum ve ondan sonraki boncuktan geçtim. Üçüncü sarı boncuğumu aldım ve ondan sonraki boncuktan geçtim. Son boncuğumu alıyorum. Son boncuğum da önümdeki boncuktan ve ondan sonraki boncuktan geçiyorum. İlk sıramda işim şu durumda. Şimdi süper düolarımızı yerleştirmeye başlayacağız. Ama önce iki tane sarı boncuk alıyorum ve daha sonra şu koyu renk yeşil boncuğumu aldım ve bu köşeden diğer köşedeki boncuğuma geldim. İki tane sarı boncuk alıyorum.
İki tane sarı boncuk, bir tane açık renk süper duo aldım ve bir sonraki köşeye girdim. İki sarı boncuk, bir koyu renk süper duo aldım ve bu köşeye geldim. İki sarı boncuk, bir açık renk süper duo aldım. Önümdeki boncuğu atladım ve ondan sonraki üç tane boncuktan ilerleyeceğim. Ama ben şimdi şöyle tek tek geçiyorum. Yukarıya kadar çıktım. Öncelikle şu fazlalık ipimizi bir keselim. Elimize dolaşmasın. Ve hemen onu çakmakla yakıyorum. Şimdi son sıramıza başlıyoruz. Öncelikle üç tane sarı boncuk aldım ve önümdeki süper duyonun üst deliğinden geçiyorum. Önüne aynı renk süper duo aldım ve karşıdaki boncuktan geçiyorum. Tekrar üç tane sarı boncuk alıyorum. Süper duyonun üst deliğinden geçiyorum. Ve önüne tekrar aynı renk süper duo alıyorum. Karşısındaki sarı boncuktan geçiyorum. Şimdi buraya geldiğimizde arkadaşlar birleştirmemizi yapacağız. Öncelikle üç tane sarı boncuğumu alıyorum. Sarı boncuklarımı aldım. Üstten geçtim. Şimdi işimin diğer parçasını alıyorum. Evet arkadaşlar, birleştirmeyi şöyle göstereyim. Şimdi iki parça koyu renkleri birleştireceğim. Şöyle getiriyorum. Ve daha sonra iğnemle üstteki süper duo'dan geçiyorum. Şu şekilde birleştirmiş oldum iki parçayı. Daha sonra elime alıp işime devam ediyorum. Böyle birleştirdikten sonra aynı şekilde işime devam ediyorum. Önümdeki sarı boncuktan geçiyorum. Buraya üç tane sarı boncuk alıp takacağım.
üç tane sarı boncuğumu aldım ve üstteki süper duo boncuğumdan geçiyorum. Ve şimdi onun aynı renginde olan süper duoyu aldım ve önümdeki bir alttan bir iki boncuğu atlıyorum ve yukarıdaki dört tane boncuktan yukarıya çıkacağım. Evet arkadaşlar, birleştirmemiz bu şekilde olacak. Şimdi karşılıklı böyle birleştirdik. İki tane de yukarıya birleştireceğiz. Ben öncelikle bunu bir sağlamlaştıracağım ve koparacağım ipimi. Daha sonra üçüncü ve dördüncü motiflerimizi yapıp birleştireceğiz. Ama video uzamasın diye üçüncü ve dördüncü motiflerimizin ilk sıralarını yapıp geleceğim ben size. Evet arkadaşlar, üçüncü motifimizin ilk sıra süper duolarını taktım ve şimdi ikinci sıra süper duolarına geldi. Öncelikle üç tane sarı boncuk alıyorum ve üstteki süper duonun deliğinden geçtim ve buraya koyu yeşil bir tane daha boncuk aldım ve bir tane ilerledim. Sarı boncuktan geçtim ve açık yeşil süper duomun üst deliğinden geçtim. Tekrar bir tane açık yeşil alıyorum ve karşıdaki sarı boncuktan geçtim. üç tane sarı boncuk aldım ve koyu yeşil süper duomun üzerinden geçtim. Ve son açık yeşile geldik. Buraya bir tane koyu renk süper duo alıyorum ve sarı boncuktan geçiyorum. Son açık yeşil boncuğuma geldim. üç tane sarı boncuk aldım. Yukarıya çıktım. Bir de arkadaşlar söylemeyi unuttum. Yan tarafa ekleme yaparken Yeşillerle ekleme yapacağız. Şimdi bu buna bu bu tarafın sırası. Şimdi biz bu yana ekleme yapıyoruz. Bu yana eklemede de yeşilleri birleştiriyoruz arkadaşlar. Bu tarafa da eklemede yeşillerle birleştireceğiz. Şöyle yan yana getirdim boncuklarımı ve bu taraftaki süper düyomun, yani ikili olan süper düyomun üst deliğinden geçtim. Buraya gördüğünüz gibi oturtmuş oldum. Yukarıya bağlantı koyu yeşillerle, yana bağlantı açık yeşillerle olacak arkadaşlar. Şöyle hemen kaldırıyorum. Şu şekilde alttaki bir, iki sarı boncuğu atlayıp üçüncü sarı boncuktan geçerek yukarıya kadar çıkacağım. Ama önce iki boncuktan geçebiliyorum şimdi. Daha sonra da iki boncuktan daha geçeceğim. Bakın bu tarafın birleştirmesini de yeşillerle yapıyoruz. Yukarıya doğru birleştirmeyi şöyle olacak modelimiz. Modelimiz şöyle arkadaşlar. Yukarıya doğru birleştirmeler koyu yeşille, yan tarafa doğru birleştirmeler açık yeşil süper diyolarla olacak. Şimdi bu üçüncü modelimi de birleştirdim. Düğüm atacağım, ipimi keseceğim ve ondan sonra dördüncü modelimi birlikte yerleştireceğiz. Şimdi ikinci sırasına başlıyoruz. Üç tane sarı boncuk aldım ve üstteki süper duo'dan geçtim. Bir tane koyu yeşil süper duo aldım ve ondan sonraki sarı boncuktan geçiyorum. Şimdi üç tane sarı boncuk alıyorum ve açık yeşil süper duo'dan geçiyorum. Burada şimdi birleştirmemizi yapacağız yine. Şöyle bir geleyim. Önce yanla şu yeşildeyim arkadaşlar. Bakın ipim yeşilden çıkıyor. İpim yeşilden çıkıyor arkadaşlar. Şöyle yerleştiriyorum ve önce şu taraftan yeşilden geçiyorum. Önce yeşilleri birleştireceğim yanda.
Bundan sonra da koyu yeşilleri birleştireceğim. Şimdi açık yeşilleri birleştirdim. Şöyle elime alıyorum. Buradan sarı boncuğa geçiyorum. üç tane sarı boncuk alıyorum. Yeşil boncuktan geçiyorum. Koyu yeşil boncuktan. Ve burada da burayla olan birleştirmemi yapıyorum. Bakın. Bu kez de koyu yeşilli olan birleştirmemi yapıyorum. Buradan geçtim. Buradaki koyu yeşillerimi de böyle birleştirdim. Şimdi buradan şöyle çevireyim. Alttan iki boncuğu bırakıyorum. bir, iki ve üç boncuktan yukarıya çıkacağım. Evet, görmüş olduğunuz gibi yeşiller yeşillerle, açık yeşillerde açık yeşillerle birleşmiş oldu arkadaşlar. Birleştirirken biraz dikkat gerektiren bir model arkadaşlar. E, o yüzden birleştirmelerde biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Üste giderken yeşilleri, yana giderken açık yeşilleri bağlayacağız. Ama en kolayı önce bir sırayı gitmek, daha sonra ondan sonraki gelen sırayı gelmek. Ben şimdi size uzamasın diye bir seferde dördünün birleştirilmesini gösterdim. Şimdi ben bunu bilek boyu ölçüme kadar yapıp geleceğim ve ondan sonra kapamasını takacağız. Evet arkadaşlar, ben bilek ölçü boyuma göre yaptım ve geldim. İşimiz şu durumda ve son boncuğu da birlikte takalım. Şimdi ben işimin son sırasına geldim. Ee, üç boncukla koyu yeşil süperdiyumdan çıktım. Ve şöyle çevireyim şurayı. Ve burayla birleştirmesini yapacağım. İlk önce koyu süperdüyoları birleştiriyorum. Şöyle elimle yerleştirdim şuraya ve alttaki boncuğumdan geçiyorum.
Evet, bu buraya oturdu. Hemen şöyle elime alıyorum ve karşıdaki boncuğa devam ediyorum. Buraya şimdi üç tane sarı boncuk alıyorum. üç sarı boncuğumu aldım ve süper duyonun içinden geçtim. Bir açık yeşil süper duo aldım ve ondan sonraki sarı boncuktan geçtim. Şimdi bu taraftaki boncuklarımızı takalım. üç tane sarı boncuk aldım ve en üstteki delikten geçtim. Şimdi buraya bir tane daha koyu renk süper duo alıyorum ve açık yeşilin hemen önündeki boncuktan geçiyorum. Burayı da tamamladık. Şimdi yeşille birleştirme var arkadaşlar. Bakın zaten o kendiliğinden böyle oturacak. Şimdi önce üç tane sarı boncuk alıyorum ve süper duyonun üst deliğinden bir geçiyorum. Sonra şöyle yanaştırıyorum şunları birbirine ve bu karşı taraftaki süper duyonun üst deliğinden geçiyorum. Ve gördüğünüz gibi bunlar burada birleşmiş oldu ve işimi tamamlamış oldum. Sadece şu alttaki bir iki sarı boncuğu atlayıp diğer sarı boncuklardan yukarıya geçerek işimi tamamlıyorum arkadaşlar. Buraya güzelce sıkılaştırdım. Şimdi bir iki yerden düğüm atıp işimi iyice sağlamlaştıracağım ve işimi tamamlamış oldum. Şimdi boncuklarımın içinden geçerek şu boncuğa kadar geleceğim arkadaşlar. Boncuklarımın içinden geçip bu boncuğa kadar geleceğim ve oraya boncuktan halkamızı oluşturacağız.
Evet, istediğim noktaya çıktım. Şimdi burada beş tane boncuk alıyorum. beş tane sarı boncuğumu aldım. Ve bu taraftaki şu ikinci boncuktan yukarıdan aşağıya doğru iniyorum. Buraya boncuklarımı oturtmuş oldum. Şimdi buradan küçük bir düğüm atıyorum. Geri döneceğim çünkü. Boncuklarımı da zorlamaya gerek yok. Buradan bir düğüm atıp işimiz, ipimi burada sabitleyip tekrar geri dönüyorum. Ve takmış olduğum beş boncuğun tam ortasındaki boncuktan çıkıyorum. Tekrar bir beş boncuk aldım. Tekrar bir beş boncuk aldım. Ve bu boncuğumdan çaprazlayıp buraya boncuktan halkamı oluşturmuş oldum. Şimdi hemen işimi sağlamlaştırıp düğümlerimi atıp kapamamı takacağım ve işimi sonlandıracağım. Evet arkadaşlar, işimizi tamamladık. Gördüğünüz gibi gayet güzel, hoş bir bileklik elde ettik. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir dahaki işimize kadar sevgi ve sağlıkla kalın.